Ama sen hala tepsi tepsi börekleri yiyorsun. O 10 kilometre neden yürüyor Reyhan? Bedeni sağlıklı olsun diye yürüyor. Yattım bütün gün Netflix'te belgesel seyrettin. Diyor ki hop ya yaparım nefes egzersizi. Dur iki kere üfledim tamam ya. Hop hatırlatıyor başka bir şeyle.
Ve aslında şey değil mi Rüya? Mesela hani egzersiz yapınca niye hani yaptıkça yapasın geliyor? Mesela koşucuların şeyliği vardır, koşu bağımlılığı şeyli. Aslında orada bağımlı olduğumuz şey egzersiz yaparken oksijen.
Oksijen
<laughs>
egzersizde neden egzersiz iyi gelir insanlara?
Çünkü mutluluk hormonu.
Evet, kaslar endokrin organ gibi salgıları değiştirir, endorfinler de güçlenir ama ana mekanizma ne biliyor musun? Mitokondri denen oksijeni işleyen mitokondriler çoğalıyor egzersizde. Otomatikman aldıkça daha çok oksijen alabiliyor, daha çok ATP veriyor sana. Düşünebiliyor musun? Kömür geliyor bedava, daha çok ısı veriyor. Her yeri aydınlatıyorsun, ısıtıyorsun. Artı dakikada egzersizde ne oluyor biliyor musun? 21 yerine 65'e çıkıyor kanındaki oksijenizasyon. 1 mililitre dakika.
Nasıl, ne seviyede bir egzersiz? Mesela normal bir yürüyüşte ne kadar çıkıyor?
Onların anaerobik, aerobik VO max denilen oksijenizasyon Vmax, yani eritrositin bir kitap var. Onu oksijen etkisi değil de çantamda olması lazım. Ben sana atarım fotoğrafını. Bir kitap var.
At hocam, ben de yorumlara yazarım.
Tabii spor salonun, yani şöyle diyeyim, beden eğitimi öğretmenliği bölümündeki bir arkadaşın işte beslenmeyle desteklenen ve aerobik egzersiz, yüklenerek daha çok egzersiz yapmasıyla hani bunların çalışma yaptığı doktora tezinin kitaplaştırmış arkadaş.
İzleyenler de alsın.
VO max değerlerinin, yani oksijenle maksimum oksijen eşiği diye bir değer var. O aslında belirliyor bizim o dakikadaki kanımızdaki oksijenin taşınabilmesini, ama işte bunu etkileyen basınç, ısı, vasküler yapı, damar yapıları kişilerin bunları değiştiriyor. Ve o yüzden de işte şimdi mesela kalsiyum kanalları var. Bu ve sodyum, potasyum, ATP, yani çok aslında biyokimyasal, hani hep dediğim, ben hep hani biyokimya hocalarıma muhteşem. Şimdi mesela klor kayması diye bir olay var. Vücut hidrojeni atıyor ya bikarbonatla, işte bu oksijenizasyonla.
Vücutta eğer ki hidrojen attı, bitti, sonrasında potasyum düşükse kalsiyumu atmaya başlıyor. Kalsiyum hücreden atınca ne oluyor biliyor musun? Hani o bazı yanlış nefeslerde şöyle oluyor ya insanların elleri, ağızlarının çevresi uyuşuyor.
Holoterapi nefesi diyoruz hocam. Transformal nefes.
İşte transformal nefeste ya da bu ağız nefesi çalıştırılan o bir şişe gibi bir şeyle onlar da çok büyük tehlike.
Şişelerle falan, su şişeleri falan, evet.
Çünkü kalsiyum düşünce aslında hani birisi var şey diyor, bakın diyor Yaradan'ın ışığı içinize doldu, gözlerde ışık çakması oluyor. Halbuki karbondioksit miktarı arttı. Karbondioksit narkozuna giriyor ve hipokalsemi gelişti. Bu bizim hemen IV damardan kalsiyum verme endikasyonumuzdur. Çünkü ebe elinden sonra kalp sistolde, yani kasılmada durur kalp. Çok tehlikeli. Hani
Ben de hocam koçlarıma diyorum sakın sakın yapmayın, yaptırmayın. Hani bazıları gerçekten o yolla hani işte bilinçaltı sağlıklı depresyondan çıkma şey yapma yapıyorlar ama bence de çok çok tehlikeli, hiç önermiyorum. Özellikle ne olduğunu bilin diye anlatıyorum. Bu olur, bu olur diye.
evet, evet, evet.
Hatta hocam koçluk programa bir psikiyatrist katılmıştı benim. Hani nefes tekniklerini daha iyi öğrenip özellikle psikiyatri hastalarına çünkü çok işe yarıyor.
Hı hı.
Mesela panik atak tedavisinde diyor ki bu işte hızlı hızlı alınan hiperventilasyon nefeslerinden söz etmiştik.
Hı hı. Evet. Nefesini. Hı hı.
Dedi ki biz onu hastalarda şöyle kullanıyoruz. Klinikte özel olarak <laughs> yapıp yaptırıp panik yaratıyoruz.
Evet.
Suni panik yaratıyoruz ki atak geldiği sırada hasta hangi semptomlarını gösteriyor onu tespit etmek için düşünün yani bilinçli olarak atağa sokuluyor o şeyle, yanlış nefes teknikleriyle ki hani bunu doktor gözlemlemek için şey yapıyor, yanlış ellerinde kullanılması gerçekten çok büyük tehlike yaratır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Gelebilsin.
Çünkü nefesi ben hep söylüyorum. Mesela nefes tutmalar belli oranda ben derslerimde gösteriyorum. Eğer egzersiz olarak tadında tuzunda yapılırsa kilo vermeye yardımcı oluyor, beyne giden damarları açıyor, IQ yükseltiyor. Bunda kanıtlanmış bilimsel tek şeyleri de paylaşıyorum, araştırma sonuçlarını. Ama eğer gün boyu nefes tutuyorsan bittin gittin Rüyacığım senin deyiminle.
Aynen.
Yeterli oksijeni almıyorsun.
Şu sistemlerin, biyokimyasal sistemlerin her birinde ETZ dediğimiz bu enerji transport sisteminde az önce gösterdiğim, yani öyle çok kavşaktan etkisi var ki bu pH dediğimiz hani işte suyun asitliğinin, alkaliliğinin belirlenen bu değiştiğinde bütün biyokimyasal parametrelerin hepsi değişiyor. Bir de bunun üstüne kardiyak organa özgü hormonal, endokrin veriler eklenince bir derya deniz. Bununla bitiyor mu? Bitmiyor.
Mikrobiyom cumhuriyeti artık geleceğin tıbbı ilaçlar değil, mikrobiyomlar. Aa, bu hastalıkta şu mikrobu alacaksın olacak. Eğer nefesine teşekkür etmezsen artık tedavine gayta nakli. Adamın bağırsağından dışkısını alıp ayıklayıp veriyorlar. Nefesine dikkat et ya da tedavi yöntemin bu. Hal böyleyse o zaman bu kadar etkili ve güçlü bir şey. Şimdi şu bakımdan bunlar çok büyük çalışmalar yapılması lazım. Magnezyumu, kalsiyumu, çinkosu, sodyumu, potasyumu, bu biyokimyasal parametreleri, kortizolü. Düşünsene, kortizol denilen şey badem kadarcık hipofizinden senin bütün organını, ya cildinin parlaklığı bile kortizolüne, burnunun açılıp havalanması buna bağlı. Göğüs kafesindeki şu her bir kaburga, şimdi kaburgalar şöyle dizili, şöyle düşün, kaburga bunlar. Bunların arasında 3 katman kas var. Biri böyle, biri böyle, biri tekrar böyle. Bunlar öyle güzel çalışıyor ki klimanın flepleri gibi böyle elma toplar gibi açıyor hacmi, kovanın sapı kalkınca hacmin genişlemesi şeklinde toraks göğüs kafesini açıyor. Hal böyle olunca şimdi bu göğüs kafesinin açılmasıyla bunu bütün sinir sistemini değiştiriyor. Ve o 100 trilyon mikrobiyomun değişiyor orada. Onların oksijenlenmesi değişiyor. Aldım Pseudomonas aeruginosa. Yoğun bakımların en korkunç mikrobu cildimde var. Neden hasta etmedi? Koruyucu sistemlerimi de çalıştı.
Askerlerimiz var, oksijenlerimiz var. <laughs>
Yani işte sadece oksijen değil, oksijen çok olması iyi değil. Ya tamam, zaten beynim, beden o kadar akıllı ki seni böbreğindeki nefronunda süzüyor kanından idrarı. Aldı sodyumda inen kolonda bir daha alıyor, öteki henle kulbunda bir daha veriyor. Ha, en son kontrolde 50 tane kontrol memurundan geçiyor. En son bir daha ölçüp içinde neler atılacak, ne sodyumu, potasyumu atılacak, süzülecek kısmını ayarlıyor. Ve senin düşünebiliyor musun?
Ne muazzam bir yapı değil mi? <laughs> Mucizeyiz aslında, baktığında gerçekten mucizeyiz.
Ve
Hani
senin tuzu, aldığın tuzu içindeki sodyuma göre Reyhan, kalbinin kapağının içine Kalbin kapağında, atriumunda, kulakçığında bir nokta var. Orada ölçüyor atrial natriüretik peptit. Atrial, atriuma özgü natriüretik sodyum atılması ürese bunu ayarlayan hormon sentezini koymuş. Sonra ben en iyiyim. Sen mi koydun onu? Ben mi yaptım? TCA'nın dönmesinden ATP. Sen mi döndürüyorsun TCA'yı? Mitokondriyi sen mi yarattın? Tamam, bilim insanısın. Çok büyük bilim insanısın. Ama bir nefes kadar hayatı. Bilmiyorsun.